Cango ve Kurt Sürüsü. Karanlık güçlere karşı Ayışığı Ormanı'nın kutsal bölgesine ulaşmayı başaran Cango ve kurt sürüsü, büyülü taşları koruma altına almış ve karanlık güçleri geri püskürtmüştü. Ancak bu zafer geçici bir huzur sağladı. Kötü ruhlar daha da güçlenerek geri döneceklerini ilan ettiler. Ormanın derinliklerinde bir uğultu yükseliyor, doğanın dengesi bir kez daha tehlikeye giriyordu. Cango, Lupa ve kurt sürüsü hazırlık yapmaları gerektiğini biliyordu. Lupa, sürüyü topladı ve herkesin birlik içinde çalışmasını istedi. Cango, gözlerinde kararlılıkla, "Bu kez tam anlamıyla hazır olmalıyız," dedi. Onun cesareti ve liderlik ruhu sürüye güven verdi. Ormanın kadim bilgeleriyle bir araya gelerek eski ritüelleri ve büyüleri öğrendiler. Kurtlar hızlarını ve güçlerini artırmak için eğitime başladılar. Cango ise Lupa'nın rehberliğinde ormanın gizli derinliklerindeki antik mağaralarda yeni yetenekler keşfetti. Burada geçmişten gelen güçlü ruhlarla bağlantı kurmayı başardı ve onların bilgeliğini öğrendi. Günler geçti ve karanlık güçler yeniden ortaya çıktı. Ancak bu sefer Cango ve kurt sürüsü onlara karşı daha hazırlıklıydı. Ormanın her köşesinde tuzaklar kurdular, büyülü taşları güçlendirdiler ve doğanın enerjisini kendi lehlerine kullanmayı öğrendiler. Kötü ruhlar ormanın derinliklerinden saldırıya geçtiğinde Cango ve sürüleri cesurca savaştılar. Savaşın ortasında Cango'nun üzerinde beyaz bir ışık parladı. Bu, ormanın kadim koruyucularının gücüydü. Cango'nun gözlerinde parlayan bu güç kötü ruhları şaşırttı ve onların geri çekilmesine neden oldu. Kurtlar birer birer düşmanlarını alt ederken Cango, Lupa'nın yanında durarak onların zaferini kutladı. Savaş sona erdiğinde orman yeniden huzura kavuştu. Cango ve kurt sürüsü ormanın gerçek kahramanları olarak onurlandırıldı. Ayışığı ormanının derinliklerinde yankılanan ulumalar doğanın ve dostluğun gücünü simgeledi. Cango, Lupa ve sürüleri ormanın barışını ve dengesini korumak için her zaman hazır olduklarını kanıtladılar.